Eyvah bu bâzîçede bizler yine yandık. Zîrâ ki ziyan oldu, bilmem ne kazandık. Bir de neredesin şevketli Sultan Hamid Han? Feryadım varır mı barigahına? Ölüm uykusundan bir lahza uyan. Bak şu nankör, bak nankör milletin şu günahına. Tarihler ismini andığı zaman sana hak verecek ey koca sultan. Bizdik utanmadan iftira atan asrın en siyasi padişahına. Divane sen değil meğer bizmişiz. Bir çürük ipliğe hülya dizmişiz. Sade deli değil hem edepsizmişiz. Tükürdük atalar kalbigahına. Ne çıkar? Ahmet Kabaklı merhum o tersli ifade etme adına o sözdeki izafette şeyi de yanlış söylerdi. Ba'de harabul Basra derdi. Ba'de harabil Basra, harabul Basra. Kesrenin yerinde zamme. Kesreden zammeye udul etmek ağır bir şeydir. Onun için Mehmet Akif de diyor ki, eyvah beş on kafirin imanına kandık. Bir uykuya daldık ki cehennemde uyandık. Beş on kafirin imanına kandık. Mescitte görünmekle bizi kandırdılar. Yalancı bir duayla bizi aldattılar. Öyle bir uykuya daldık ki kendimizi cehennemin içinde bulduk. Cehennemde uyandık. Orada çıktı da onu söyledim ben. Tamam, ben bunları söylerken orada çıktı. Akif kerameti olan bir insandır. Kimseyi tahkir tezif değil. Genelde milleti İslamiye'nin içinde bulunduğu durumu min gayri haddi bir kere daha resmetme gayreti içinde bulundum. Ama bu içinden çıkılmaz bir şey değil. O insanlığın iftihar tablosuyla alakalı bir şey çıktı. Es-subhu beda min tal'atihi vel-leylu deca min vefretihi fâkar rusula fadlen ve ula ehdes sübula li delaletihi kenzül keremi mevlen ni'ami hadil umemi li şeriatihi esken nesebi alel hasebi kullul arabi fi hizmeti kullul etraki fi hizmeti. Hizmetinde tam bulunamadık.